Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber gördüğünüz gibi resim çizeceğim. Ben dayanamadım. Sizle daha olmadan başladım. Marinette gibi e, lacivert saçları olacak kızımızın. Çok uzun olacak ama. Çok uzun. Evet arkadaşlar, çizdim. Görüyorsunuz çok uzun. Şimdi burada birkaç renk var. Ona göre yapacağım. Şimdi kahverengi tonumuzu açık açık yapıyoruz. Arkadaşlar ben kulağını da yaptım. Ama burada duralım. İlk gözlerini yapalım. İlk arkadaşlar hemen gözünü yapalım. Arkadaşlar bilerek boya kalemiyle yaptım. Daha değişik olsun diye. Acaba bir şey fark eder mi diye boya kalemiyle yaptım. Gözleri yuvarlığa benzedi. Durun birazcık bunu şey yapayım. Bunu da bir katman daha idare eder. Şimdi şuradan şöyle olsun arkadaşlar. Hı. Bu kısma da yapalım. Hı. Arkadaşlar şimdi gözünün içini yapıyoruz. Evet arkadaşlar yaptım. Bir saniye şöyle göstereyim. Görüyorsunuz. Şu ana kadar iyi gitti. Arkadaşlar yine acaba boya kalemiyle olur mu diye deneyip kulağının içini de yapıyorum. Ne kadar meraklıyım, görüyorsunuz değil mi ya? Tamam. Şimdi ka Aa, kaşını unuttuk arkadaşlar ya. Saçı mavi renk ama saçı boya mı olsun gerçek mi olsun? Bu hayal gücümüze bağlı. Ben gerçek yapacağım kaşını. Hı. Bugünlerde kalın kaş moda olduğu için birazcık kaşını kalın yapalım. Şu tarafa doğru. Evet arkadaşlar. Mesela kaşını maviye boyamış da olabilir.
Tamam. Şimdi evet. Şöyle burnunu çizmeye başlayalım. Arkadaşlar boya kalemlerini bilirsiniz, silgi olmadan birazcık tehlikeli olur. Riske girmiş oluruz. Ben de o riske girenlerdenim. Ama cesaretim bunu bozamıyor maalesef. Yani kötü olsa da maalesef süremeyeceğim. Böyle kalacak. Evet arkadaşlar, şimdi sıra dudağına geçti. Yani dudağına geldik. Dudağına hangi renk yapalım? Heh, mor mu? Mor. Evet, mor ruj. Yani dudak demeyelim de ruj diyelim. Arkadaşlar hoppa. Oldu mu bu? Arkadaşlar sizce oldu mu? Dur, şu kısmını da yapayım. Şöyle belirginleştireyim. Hı. Yani fena olmadı bence. Siz bilirsiniz. Şimdi işte ten rengini iyice boyayabiliriz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, işimiz tamamlanmıştır. Şöyle bir geçelim. Arkadaşlar, aa, şuralarında makyaj yapsak mı sizce? Aklıma geldi ya. Yeşil renk yapalım. İnce yeşil. Şöyle. Arkadaşlar bakın. Bu şekilde oldu. Hadi o zaman artık saçlarını ve üstünü yapmaya başlayalım. Tamam. Evet arkadaşlar, ben bayağı bir ilerlettim. Şimdi
Ellerim bak bak kaldı.
canım ne yapıyorsun sen tatlım ya?
Şarkı söylüyorum.
Evet arkadaşlar, devam edelim. Şimdi buralarını da boyadık mı işimiz tamam oldu. Arkadaşlar bu tür videoların daha çok gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın.
Ya eş böyle yapsana.
Abacım tamam tamam.
Bir de benim boyamla yapıyor. Git sırlı boyayla yap.
Abacım hayır, bu benimkiydi galiba.
Benim.
Hayır, seninki hani başkaydı ya.
Benim. Benim. Benim.
Arkadaşlar evet evet. Hı hı.
Ya şöyle yapsana.
Aga'nın. Tamam yaparım ablacığım, tamam. Arkadaşlar dediğim gibi bu tür videoların daha çok gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Hemen kaldıralım bunları.
Pastel. Pastel.
Ve bir şeyler yazacağım, durun.